Cumhurbaşkanımız Kazakistan'dan döndü. Buradan dönüşte AK Parti'ye yeni katılan, kendisini en çok eleştiren isimlerden iki kişiye onlar hakkında konuştu. Biri doğrudan katıldı, Mehmet Ali Çelebi milletvekili. Diğeri de onu atadı Lefkoşa'ya. Onlar hakkında düşüncelerini söyledi. Tarih bize ister istemez kürsüde azarladığı ya da kürsüden mesaj verdiği o isimlerle geçen diyalogları hatırlattı.
Daha da ağırlaştıracak neticeler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa Büyükelçisi olarak atanan Metin Feyzioğlu ile ilgili konuştu. Metin Bey bir defa iyi bir hukukçu. İyi bir hukukçu olmanın yanında özellikle uluslararası hukuk alanında ve Kıbrıs meselesinde baro başkanı iken bizimle gayet güzel çalışmaları oldu. Kendisine bu teklifi yaptığımda o da bunun için çok müteşekkir olurum dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklaması 2014 yılında Danıştay'ın 146. yıl dönümü töreni sırasında Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile tartışıp töreni terk etmesini akıllara getirdi.
Bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanını seçtiği... Kızmayın Sayın Başbakanım. Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Efendim, edepsizlik yapan ben değil. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu efendim yasal hakkımız vardır. Sayın Başbakan, bir cümlesinde hakaret yoktur size.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasette dün dündür bugün bugündür politikası son zamanlarda dikkat çekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti'ye katılan eski CHP milletvekili Mehmet Ali Çelebi ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Mehmet Ali Bey kendisi de açıklama yaptı. İnşallah çarşamba günü grup toplantısında da rozetini bizzat takacağım ve böylece şu anda resmen AK Parti'ye girmiş olsa da o gün grup toplantısında herkesin huzurunda rozetini takarak çok daha farklı bir anlamda o ruhu istiyorum ki grubumuza yaşasın. 4 yılda 3 parti değiştiren Mehmet Ali Çelebi'nin geçmişteki açıklamaları Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamaları sonrasında yeniden gündeme geldi.
Kozmik Oda'ya FETÖ teröristlerini soktunuz, askeri casusluk yapılmasına müsaade ettiniz. Kumpaslarla alan temizliği yaptılar, FETÖ'cüleri general yaptınız. Sonra aldatıldık, kumpas yaptılar dediniz ama halen Ali Tatar'a şehit diyemediniz. Mezarına gidemediniz. 15 Temmuz gecesi kumpaslardan mağdur olan komutanlara güvendiniz. Sonra onlarla işiniz bitti, onları emekli ettiniz. Afrin'e bayrak diken Mustafa Barut'a önce kahraman dediniz, 2019 yaşta emekli ettiniz.
AK Parti Milletvekili Çelebi'nin geçmişteki bu açıklamaları siyasetin ve kamuoyunun gündeminde yerini koruyor.